Merhaba dostlar. Bugün yalın sorumuz şu. Hak ve özgürlüklerden yana mısınız, değil misiniz? Bağımsız ve tarafsız olması gereken yargı büyük bir kuşatma altına alındı. Kuşatmada adım adım ilerlenirken sıra şimdi bağımsız savunmayı temsil eden avukatlara geldi. Hukuk devletini, tarafsız mahkemeyi işlevsiz kılan siyasal iktidar şimdi de çoklu baro yasasıyla savunmayı siyasallaştırdı. Pratikte artık her parti, her mahalle, her cenah kendisine tabi avukatla savunulur hale gelecek. Bir facia bu. İstanbul'da iki nolu baro kuruldu. Basında yazılı haberlere göre Cumhur, Cumhurbaşkanı'nın avukatları, M H P'de görevli avukat siyasetçiler buraya kayıt yaptırdı. Baro seçimlerinin yapılmaması adına Y S K üzerinden alınan bir karar ile yol açıldı. Kuşatmada sıra avukatlardaydı ve kuşatma başlatıldı ve kuşatma sürüyor. Hukukun kendi tarafsızlığı yerine avukatlığın siyasallaşması isteniyordu. Gözleri aydın, oldu şimdi. Oysa herkes için özgürlük, herkes için demokrasi, herkes için hukuk, herkes için bağımsız yargı, herkes için adalet daha anlamlı değil miydi? Daha anlamlı olmalı. Ama maalesef muhalif siyasi kamplarda gibi duran ama temel hak ve özgürlüklerin savunulmasına siyaseten bakan kişilere de rastlamıyor muyuz? Her mahallede, her cenahta varlar. Birbirlerine karşıt gibi duruyorlar ama kimi konularda fazlasıyla benzeşiyorlar. O zaman şöyle ifade edebilir miyiz? Siyasi görüş ne olursa olsun hak ve özgürlüklerden yana olanlar ve olmayanlar. Zaten bana sorarsanız hangi mahallede olurlarsa olsun, konu hak ve özgürlükler olduğunda bir türlü hak ve özgürlüklerden yana olamayanlar derhal siyasi iktidar gibi baskıcı bir anlayışın sahibi oluveriyorlar. Bir önceki konuşmamda düşünce ve ifade özgürlüğü başlığında da bu yanılgıyı sizlerle paylaşmıştım. Örneğin savunma hakkının siyasallaşmasını isteyenler, avukatın herkesin savunma hakkını hayata geçiren, suçlama karşısında kotaran kişi olduğunu çoktan unutmuş ya da rafa kaldırmışlar bile. Savunma hakkı kutsaldır, avukatlık mesleği de bunun ayrılmaz bir parçasıdır demek yerine, avukatların kimi savunup savunamayacağı konusunda keyfi ve kendi kafalarına göre keramet uydurmaya çok daha fazla meyilliler. Savunma hakkının tarafsızlığı, bağımsızlığı ölüyor. Siyasi iktidar kadar hukuk devletinden, demokrasiden, çoğulculuktan, fikir özgürlüğünden yana olduğunu söyleyip de avukatlığı siyaseten yargılamaya kalkanları ben bir türlü anlayamıyorum.
Savunma hakkının kutsallığını çok rahatça ve aldırmadan suçlamalara karşın kimin savunulup savunulmayacağına yönelik günlük dedikoduları siyaset gibi sunanlar. Onların da gözü aydın. A K P ve M H P onların tam da dediğini yaptı. Artık savunma kutsal değil, partilerin sultasında keyfi bir oyuncak. Kim savunulur, kim savunulmaz siyaset ve siyasallaşmış savunma karar verecek. Sevgili dostlar, gölgede demokrasi, parçalı hak savunuculuğu olmaz. Bu mücadele herkes için özgürlük, herkes için demokrasi, her düşünce ve ifadeye saygıyla yapılır. Geçmiş olsun, kendi düşen ağlamaz.